Sık dişini sarı fırtınam benim. Sen hangi zorluklarla göğüs germedin be? Buna mı dayanamayacaksın?
Hiç kasma Sinan kardeşim. Gaza gelecek yerlerim ağrıyor. Aa çok fenayım ya. Ben galiba daha fazla yürüyemeyeceğim.
Hemen taksiye binelim diyecektim ama... Arkadaşlar buradaki taksi durağına ne oldu?
Bu ev burada mıydı? Ya biz giderken burada böyle bir ev yoktu. Burada olmadığına yemin edebilirim ama kanıtlayamam.
Korkaklar giremez, pençe kaybetmez. Pençe Spor Akademisi. Burası ne zamandır burada?
Ya anlamıyorum ya anlamıyorum. Biz geçmişteyken burada sadece birkaç saat geçmiş olmalı.
İnşaat sektörü o kadar ilerledi mi ya? Birkaç saatte bir bina dikmek falan.
Burnuma hiç iyi kokular gelmiyor. Kasabada bir şeyler olmuş.
Ve her ne olduysa yanlış yapılmış bir yapboz gibi. Hiçbir şey olması gereken yerde değil.
Ve pliye. Yumuşak kol. Ve pliye. Tondü. Ger parmak ucunu, ger parmak ucunu. Ger, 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 ger. Duruşuna dikkat et. Kaç kere söyleyeceğim. Omuz geriye. Geriye aklın nerede senin? Geriye omuz. Kızım süpürge sapı bile senden daha dik duruyor. Dik dur. Ve pase. Uzat, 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 uzat. Çek pase. İt dizi yana, it, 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 it. Aç, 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 aç. Ger parmak ucunu. Ve tekrar. Pelin, ne yapıyorsun? Nerede senin aklın?
Yoruldum. Anneciğim.
Ben kıymetli vaktimi senin için heba ediyorum ama senin aklın çoktan bedenini terk etmiş. Ben senin yaşındayken günde 12 saat çalışıyordum biliyor musun sen? Ben şimdi lavaboya gidip geleceğim. Döndüğümde bütün egzersizleri eksiksiz istiyorum.
Bundan sonra olmak istediğim yerde olacağım anne. Senin değil, hayallerimin peşinden gideceğim.